Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zehra Ağar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Çocukları havuza koyduk. Hava sıcak olduğu için havuzda biraz eğlensin dediler, e, istediler. Biz de onları kırmadık, havuza koyduk. Bu arada kanalıma abone olup beğeni, yorum yaparsanız, like atarsanız sevinirim. İyi seyirler diliyorum.
Eymen yapma.
Eymen nasıl? Havuz?
Ben üstümü çıkaracağım. Böyle.
Çok.
Evet. Evet. Kedi yirmi saattir bu.
İlk önce denize gireceğim.
Ben zaten üstümde bir şey yok değil.
Soğuk mu? <laughs> Serinlersin, serinlersin Eymen.
Ama
Çok güzel.
Ben sizin yaşınızdayken barajda yüzüyordum.
Beyaz ki. Ben yüzemiyor muyum?
Aynen aynen sonra yılan balığı seni sokuyor.
Hiçbir şey olmuyordu.
Kim aşağıdan silahı alabilir?
Onlar şimdi su, su soğuk ya, o yüzden öyle yapıyorlar.
Ben alırım. Ama gözü
Baraj daha soğuktu.
Oy!
Aynen.
Mbappe.
Atla Eymen, atla suyun dibine gir.
Deniz olsa, deniz dalgalı ya, onların üstüne geliyor dalga. Şimdi o yüzden Eymen kafanı koy Salih.
Çıkaracağım.
Hayır.
Kafanı sok.
Gir.
Çıkaracağım.
Ben abdest alıyorum.
Serinlersiniz.
Ay sen de çıkar. Çıkarsan ben çıkarıyorum. Oha.
Diyarbakır sıcaklığında havuz keyfi.
Ben, ben öbür dünyaya gidiyorum.
Anne ben buradan çıkabilirim artık.
Ben öbür dünyaya Eee pijama ay pijaması çıkar.
İstediğim zaman girip çıkabilirim. Oha!
Hadi kim kafasını sokabilir cesaret edip?
Ho oha. Ayağıma yapma.
Dünden beri doldurduk suyu, hala ısınmamış.
Ayağıma alacağım. Yok mu? Ayşe. Oradan oraya şey diyeceğim.
Gölgede olduğu için burası.
Tamam yarış yapalım da. Bak bir zıplayın.
Biraz ısındı mı Salih?
Zıplayınca. Zıplayınca sanki yer çekiminde gibi.
Biraz ısındı.
Ha, ısınmadı anne şey.
Ama biraz.
Biz ısınmış hissediyoruz. Girdik ya alıştık.
Evet.
Hadi yarış yapacağız. Herkes başlangıç noktasına.
Bir, iki, üç, başla.
Eymen. Hadi çek.
Çekil, çekil.
Oha bu nasıl sığıyor? Değil mi?
Bir. Hadi hadi hadi. Bir, iki, üç, başla.
Yavaş yavaş.
Yarış. Ben gidiyorum. Ne oluyor? Ne oluyor?
<laughs> Boğulamazsın çünkü senin boyunu aşmıyor. Nasıl boğuluyorsun?
Açıyor açıyor lan.
Her, herkes dutları.
Ayağınız kaymasın da.
Ayağım koyuyor zaten.
Tamam. Hani burası derindi?
Alt yağlı.
Vermeyin fazlara Salih.
Yağlı yağ.
Dut veriyorlar, dut.
Vermeyin.
Lan yakalıyor.
Boş köpek.
Babam da bu arada e, dutları kurutmuş. Onları ayıklayacağız. Birazdan ben de ona yardım edeceğim. E, kuru dutları temizleyeceğiz. Şu kavanozda gördüklerinizde bunlar da e, çay için kışın kışın e, öksürük çayı için kuruttuk. Bazıları da daha kurumamış. Bir, şu da kuruyacak. E, büyük kavanozda olanlar. Dutlarımız da bu şekilde. Açık alanda olduğu için tozlanmışlar. Üstüne böyle bir şeyler atılmış. Onları temizleyeceğiz. Sonra kışa kaldıracağız bunları.
Sen de dövmeye çıkmışsın.
Ha içine açını biravarım direkt. Ben elbeye kayışıyorum.
Ve böyle. Bak benimki geçiyor. Şuna bak. Benimki kalıcı. Çıkıyor. Bir de böyle boğuldu oğlum. <laughs> elli K. elli K. elli K. elli K. elli K. elli K. Ne yapıyorsun lan? Hadi elli K. Ha ha ha. yirmi saattir ha ha ha. Bir daha
Tandır ekmeği, yağlı ekmek.
Anneanne.
He.
Bunlar küçük değil mi?
Tandır. Evet, küçük.
Daha büyük. Neye varmış ha? Sanki göl gibi.
Güzel. <laughs>